Evet, vatanımın güzel insanları, dostlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İsviçre'den öncelikle hepinize selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar, dün bir video yaptım Sıla yolu üzerine, size haber verdim. Yola çıkacağım diye hazırlıklar başladı. Dün yedek lastiğimi de ısmarladım. İnşallah yarına kadar gelir. Sonra garaj kapanıyor. Arkadaşlar, konumuz lastik değil. Konumuz dün bir yanlışlık oldu. Teknik hatası oldu. Videoyu sonuna kadar izleyenler bana yazdı zaten. 4. dakikadan sonra aşağı yukarı ses kapandı. Neden ses kapandı? Bir teknik hatası oldu arkadaşlar. Arabayla orada otobanda yola çıktım. O an maalesef mikrofon arabaya bağlandı. Nasıl oldu, nasıl bitti? Benim sesim size gelmedi. Onun için tabii ki özür diliyorum. Onun için tekrar bu videoyu hazırlamayı düşündüm, karar verdim. Çünkü o 4. dakikadan sonra bazı bir şeyler söylemiştim. Maalesef siz de duymadınız onları. Arkadaşlar, evet, yola çıkacağım. Tarih belli oldu sayılır. 3'ü 4'ü gibi. Şimdi ailece programımız olduğu için, yani beni tanımayanlar, benim hanımım İsviçreli arkadaşlar. Tabii ki Noel bayramını kutluyorlar. Bu sene sonunda Weihnacht, Neujahr, gelenler gidenler olduğu için program yapıyor. Ona göre program yapıyor. Ben de zaten mecbur tabii program yaptığı zaman yok filancaya gideceğiz, yok filancalar gelecek. Arkadaşlar, onun için bazı şeylere dikkat etmem lazım. Gelen gidecek, gelen giden olacak. Biz bazı yerlere gideceğiz. Onun için uzun lafın kısası arkadaşlar, 3'ü gibi 4'ü gibi yola çıkmayı düşünüyorum. Belki şansımız vardır, daha da erken çıkarız. Ama bakalım havalar ne gösterecek, kar yağacak mı, yollar nasıl olacak? Diz boyu kar olmazsa öyle de böyle de yola çıkacağız. Arkadaşlar, gitmemin sebebi, neden gidiyorum? İlk öncesi tabii ki ben bu YouTube kanalını açtım ve seve seve videolar sizler için çekiyorum ve çok memnunum. Bana da gerçeği konuşmak lazım. Zevk veriyor. Gerçekten zevk veriyor. Yorumlarda bana yazıyorsunuz, teşekkür ediyorsunuz. Yardım edebildiğim için ben bundan memnun kalıyorum. İkincisi, ben macerayı seviyorum. Ben araba kullanmasını seviyorum.
Değişiklikler seviyorum. Onun için arkadaşlar Türkiye'ye gideceğim ve inanamazsınız yani fazla kalmayacağım. Bir iki gece Edirne'de kalacağım ve geri döneceğim. Yalnız geri döneceğim güzergahı daha tam belirlemedim. Bakarsınız tekrar Romanya'dan dönerim. Romanya'yı doya doya görürsünüz. Ama tabii ki Sırbistan'ı da, Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan bunları da merak eden arkadaşlar var. Bakarsınız belki de oradan geri dönebilirim. Buna daha tam karar veremedim. İsterseniz sizler de bana yorumlarda yazın. Bakalım istek daha fazla nasıl olacak? Romanya'dan mı geri döneyim? Yoksa Sırbistan, Hırvatistan mı yapalım? Slovenya mı yapalım? Yani Hırvatistan, Slovenya arkadaşlar o yolda Avusturya'da o kadar çok inşaat varken yani geçen sefer çok kötüydü. Oradan gelmek istemiyorum. Gelirsem Sırbistan Macar yaparım. Öyle gelirim diye düşünüyorum. Veyahut da bakın Fransa'da oturan arkadaşlar İtalya'dan gelen de var. İtalya, İsviçre üzeri gelen de var. Belki Slovenya, İtalya, İsviçre'de yapabilirim. Bu da olabilir. Ama sizler de bana tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz. Nereden geleyim? Ben de sizin bir düşüncelerinizi alayım. Arkadaşlar gittiğim zaman tabii ki biliyorsunuz yaşlandık. Haldır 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 Türkiye sınırına kadar eskisi gibi gitmiyorum. Eskiden yapıyordum onu. Beyefendi gibi bir otele gireceğim gene. Oteli gene tekrar size tanıtacağım. Hiç gitmediğim bir otel olacak gene. Zannedersem Macaristan'da falan kalırım. Artık duruma bağlı. Belki de Romanya'da bir otelde kalırım. Romanya yollarını gündüz gözüyle geçeceğim tabii ki. Sizler de gündüz gözüyle görün. Elimden geldiği kadar tam planlayamadık. Dün bunu söyledim ama duymadınız. Canlı yayın olacak. Daha tam planlayamadık. Çünkü saatlere bakmam lazım. Yorumları okuyacak arkadaş vakti olacak mı, olmayacak mı? Bunları ayarlamamız lazım. Ama şunu bilin ki o Romanya-Bulgaristan sınırına geldim mi oradan size gerçekten dört dörtlük bir video yapacağım ve göstereceğim. Hatta ve hatta arkadaşlar çok komik ya. Bu sabah bana arkadaşım Orhan Yılmaz, çok değer verdiğim arkadaşım bir link gönderdi. Biz yanlış haber veriyormuşuz. Ya kardeşim neresi yanlış bunun? Geri zekalı. Bu sınır kalkıyor işte. Her neyse o konuya hiç girmek istemiyorum çünkü tansiyonum çıkıyor. Benim yaşımda iyi değil insanın tansiyonu çıktı mı. Sınıra geldim mi dört dörtlük size arkadaşlar orasını göstereceğim. Tabii ki bakın arkadaşlar sınırlar kalktı dediğimiz zaman artık kontrol olmayacak diye bir şey yok. Almanya, Avusturya arasında da sınır yok ama bakın ne oluyor? Pat diye orada gümrük memurları duruyor, arabaların içine bakıyor. Hatta ve hatta durduruyor, arıyor sizi. Sen nereden geliyorsun? Bunlar kim? Verin bakalım kimliklerine.
Durum böyle yani, durdurabilir. Her yerde her an sizi, hatta sen sınır Romanya'dan Bulgaristan'a girdikten sonra veyahut da Bulgaristan'dan Romanya'ya girdikten sonra 30-40 kilometre sonra bile sizi gümrük memurları, bakın arabayla, İsviçre'de o arabalar siyah, sizi durdurabilirler. Kimliğini gösterir, biz gümrük memuruyuz, aç bakalım arkasını ve kontrol edebilirler. Yani sınırlar açıldı diye kontroller kalktı demedik, hiçbir sefer demedik. Yani ya aslında her koyun kendi ayağından asılacak arkadaşlar. Kim ne derse desin, ben dediğimi biliyorum. Yanlış haber vermek için de açmadım bu kanalı. Beni tanıyanlar biliyor. Bana senelerden beri abone olan arkadaşlarım, dostlarım bunu biliyorlar. Hiç kimseye de bir yalan borcum yok arkadaşlar ve ihtiyacım da yok gerçekten. Bakın, bu YouTube benim için bir hobi. Ben bunu severek yapıyorum. Gerçekten yardım etmesini seven bir insan olduğum için ve yanlış haberle işimiz yoktur. Kim ne derse desin. Edirne'de kalacağım dedim. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Orada da otelde kalacağım. Otelin ismini şimdi vermek istemiyorum. Otele gittiğim zaman bakalım bir sürprizim var. Yeni bir otel olacak. Devamlı giden iyi bir arkadaşım o otele gittiği için bana dedi, Murat dedi muhakkak git dedi. Bir de ne dedi. Hem videosunu çekersin dedi. Gideceğim arkadaşlar. İsmini şimdi söylemek istemiyorum. O otelde de kalacağım, bakarsınız bir gece kalacağım, bakarsınız iki gece kalacağım. Ondan sonra tekrar arabaya oturup İsviçre'ye ailemin yanına geleceğim tabii ki. İnşallah Allah nasip kısmet ederse demek lazım her seferinde. Dediğim gibi Romanya üzerinden gideceğim. Romanya üzerinden yolları göreceğiz. Gidişli gelişli. Ama sanıyorum ki devamlı, yani şimdi gurbetçiler de Romanya'dan daha fazla giderlerse, yüklenirlerse Romanya'ya, Romanya'da da zaten Avrupa Birliği'nde şimdi mecburlar otoban yapmaya. Onlar da mecburlar. Yani bu gidişli gelişli yollar nasıl eskiden Yugoslavya, eski Yugoslavya, Bulgaristan gidişli geliştirdiydi. Haldır haldır haldır. Ele eski Yugoslavya'yı bilenler, eskiden gidenler bilir. 400 kilometre bir yol vardı. Taka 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 400 kilometre arkadaşlar. Eskiden yollar öyleydi. Sırbistan, Bulgaristan, hep Sırbistan diyorum. Yugoslavya'ydı o zaman. Gidişli gelişliydi arkadaşlar. Çok kazalar oluyordu maalesef. Çok kazalar oluyordu. Ve Romanya'da şimdi aynı. Çok az otoban var ama inşallah ileride de otobanlar orada çoğalacak.
Kusura bakmayın tekrar dünkü videoda teknik hatası oldu. Daha fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz takipte kalın. Abone olmadıysanız tabii ki abone olursanız ben de sevinirim. Gurur duyarım. Hepinize tekrar kucak dolusu, dışarıda haldır haldır yağmur yağıyor. Yağmurlu selamlarımı gönderiyorum. Maalesef yağmurlu bugün. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.